Merhabalar, hepiniz yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün üç yıldır oynamadığım efsane karakter Leon'la mücadele edeceğiz. üç yıldır oynamıyordum ben bu karakteri. Bakarım üç yıl sonra paslanmış mıyız yoksa hala Leon'la şov yapabiliyoruz mu? Abicim bu karakter efsane ya. Bu hemen şuradan yine ilk başladık. Oğlum ne, nereden çıktı lan? Bu ne ya? Ne yapıyorsun koçum? Koçum sen bana sakallık yapacak ya. Allah Allah, şurada biraz enerjimi toplayayım ama intikamımı almam lazım arkadaşlar. İntikam olmazsa bu iş hiç olmaz. Şuradan iki kutu. Neyse hadi salonu. Şu ortadaki kutuyu da alalım. Bak yine geldi ya. Oğlum fena da bu. Ne atıyor lan bu? Fena vuruyor ama şimdi senin aklını alacağım. Sen hiç merak etme. Şoti. Şimdi gerçi üç tane yüküm var ya. Ağzını burnunu kıracağım onu hiç. Allah, Darli de bu tarafta. Ortada kalmayalım lan. Hadi ulti. Ulti de dolmaz böyle ha. Allah, yukarıda da Mortis var. Kutuları alıyor. Yardım edeyim sana Mortis. Vallahi üçünü de aldı. Üçünü de aldı. Ben yine tam ortada kaldım şu an. yedi kişi var. Altta Darli var. Solda o değişik tip var. Önde Mortis var abi. Yeni karakterleri bilmiyorum çünkü. Yeni karakterleri görmediğim için. Şurada Crow'u gördüm. Crow'cum. Crow'a bir dalayım abi. Zaten bir yükte. Allah, Mortis geldi. Mortis. Mortis'i hemen kesti. Mortis diyorum ya. Darli. Allah, Crow saldırıyor. Oradan öteki saldırıyor. Üçünün ortasında kaldım. Şöyle hemen şunu bir halledelim. Ulan bak, oyunun başından beri beni darlayan lavuk orada. O, bu muydu lan o? Değildi galiba o. Yalnız dokuzluk bir kar var orada. Alabilir miyiz onu acaba ya? Hop, onu kesti. Yükü alayım teke tek. Şöyle bir fake attım. Allah, yedim vallahi kazmayı. Kazmayı kafama falan vurdu. Şöyle bir enerji dolduralım. İki, çok güzel. Bayağı erittim onu. Ultiyle hiç şansı yok. Kaçıyor. Yine kazmayı nasıl yaptı, kazmayı denk getirdi bana ya. Şu an hiç şansı yok. Kazmayı çıkardı elden ve ölecek ya. Lan! Allah! Tek canlı. Vallahi son anda kestim ona. dokuz yüklü iyi kestim onu. Hemen ikinci maça başlayalım. Başladık. Abi kim var orada? Bibi, Bibi biraz tehlikeli olabilir sanki. Şuradan hemen yükleri toplayarak başlıyorum yine. Yine paslanmışım biraz ama yine idare ediyorum. Leon canavar ya. altı yüz kupadayız bu arada Leon'la. Şu an altı yüz on olduk. Oğlum bu kim? Bak bu keser beni ha. Vallahi keser beni. Kesti de. Kesti abi, ben dedim. Çok ya, o kadar tehlikeli geldi ki ben hop altı yüz ikiye düştüm. O kadar tehlikeli geldi ki beni keseceğini anlamıştım ya. Ama yapacak bir şey yok. Daha ellerimiz yeni ısınıyor. Üçüncü maça başladım.
Ne var burada tehlikeli? Abi Pem'i keseriz. Roko'yu gördüm. Abi bu, bu, bu kedi mi bu? Vallahi kedi ise tehlikelidir ha. Yukarıda bir kedicik doğdu yanımda. Ama ben hemen şu kutuları alarak başlayalım maça. Şöyle gidelim. Vallahi kedi fena gidiyor. Kedi benim üstüme atlarsa nasıl kurtulabilirim diye şu andan düşünüyorum. Çünkü bu kedinin ultisi berbat ya. Vallahi kedi göbeği de aldı. Şöyle bir darlayayım onu. Hop ultiyi ne yaptın lan? Nasıl ulti kullanmak o? Hop sakladı kendini. Yalnız ikimizin ortasında kaldı. Biraz darbe yedi. Şu an üç kişi, iki kişi aşağıda darlıyor onu. Allah Allah, bu ince adam kim lan? Allah Allah. Sen kimsin be? Yalnız iyi fakeliyorum adamı. Gittin oğlum sen. Sana Leon kafayı taktı. Yalnız aşağıda Poco var. Poco orayı darlıyor. Bir şeyler oluyor. Bunlar ooo altı yükmüş var. Önce bunu almam lazım. Hop bu Poco değil lan. Kim o? Search olabilir. Evet Search orada birbirleriyle ben beleşçilik yaptık burada evet. altı yük aldım. Beleşçilik yaptım. üç kişi kalmış. Bir tanesi burada. Ne yapıyorsun lan? Alo. Hey. Bu Bibi. Aa kıyamam. Neyse. Bibi'yi sallayalım ha. Bizi darlayan ince uzuna geldik. Bibicim bak bana yara açma. Seni en sona saklıyorum. Bak bu adamı keseceğim. Beni üzme. O şemsiye attı. Duvarı da deldi. Yalnız çok... Aa baba baba. Lan ben seni sona bırakmıştım be. Vay terbiyesiz herif. Ama şimdi intikam zamanı. Leon'un intikamı fena olur. İkisinin de içinden geçeceğim. Fena vurdu bana. ikiye bir. O abi çok fena darbe yedim. Şöyle bir enerjimi yükleyeyim. Hop bir daha geliyordu. Kısa düştü. Evet şimdi geliyor. İkisi bunlar kanka olmuşlar. Yalnız Bibi ben senden böyle bir rezalet hiç beklemiyordum. ikiye bir atıyorum şu an. İkisini de keseceğim. Hiç şansları yok. Hiç şansınız yok. Bak bak bak. Aa, bak ona da hainlik yaptı. Vay hain ya. Oğlum beni sattı gitti sonra onu sattı. Nasıl bir adammış lan bu? Hadi üçüncü maç. Pardon <laughs> dördüncü maç oldu. Bir maçı da kaybetmiştim. Şimdi bakıyorum. Aa bak yine şeyli orada. Joya Mama. Bakalım bu maç nasıl gidecek ama Bibi bana çok terbiyesizlik yaptı. Hiç, hiç affetmeyeceğim onu. Şu ortaları alabilirsem büyük bir avantaj sağlayacağım. Hemen ortaları bir alalım. Şöyle hızlı hızlı. Gel bakalım buraya. Abi kimse yok. Hayret lan ortaya. Şimdi aha bak yine uzun adam burada. Lan. Yalnız çok şey oluyor bunlarda. Bak bak bak. Vur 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 vur. Aferin koçum benim aferin ama ne yapayım be, kestim seni be. Mal ya.
<laughs> Pardon. Biraz mala, yani biraz mala benziyor gerçekten karakter de mala. O şş, erkek. Ne yapıyorsun lan sen? Yürek yemiş ya. Oğlum Leon'u kestiğin nerede görülmüş ya? Allah Allah. Aha burada bir sıkıntı olabilir derken sıkıntı ama o da gitti. Bas ultiyi dal araya. Hiç elleme. Hop bak burada canavar. Eyvallah buradayız. Selamun. Yukarıda bir tane bul gördüm. Hemen bula doğru. Bulun arkasında bir tane değişik tip var. Bu ne lan? Vallahi yeni karakterleri bilmiyorum ama önce bunu te- <laughs> önce bunu bir temizleyelim. Sen bula ne yaptın öyle? Bul. Aa. Bul. Ne yapıyorsun? Yapma. Ölme. Gel ulti dolduralım. Bul. <laughs> Öldürmeyeceğim lan seni. Hayır ya. Öldürmeyeceğim. Aa öldü. <laughs> Aa, öldürmeyecektim halbuki. Yine kazandık. Yine kutu dolduralım. Gerçi Leon'la oynamak gerçekten hala çok keyifli ya. Ben seviyorum bu karakteri. Kim var orada? Ya kızcağız, bunu keseriz sonra ya. Bak almıyor şeyi de. Bana mı vereceksin lan yükü? mister Beast. Vallahi bana verecek galiba. Ya da takıldı. Yo. Bir şeyler yapıyor bu burada. Şuna bak. Allah Allah. Bak başkası vuruyor onu. Tamam ben şu iki yükü alayım. Onu klonumla baş başa bırakayım. O klanı kessin. Hop. Fena vuruyor yalnız ha. Nasıl bir karakterse bu. Mantar. Efsaneviydi bu galiba ya. Tuk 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 yapıyor. Bir şeyler yapıyor. Orada büyük bir kapışma var. Şu mantardan biraz ulti toplayayım. Alttaki gitti gidiyor. Nokta com. Aa ultimi ne bastın lan sen? Ama kesecekler onu ya. Neyse ben keseyim onu da. Allah bu, bu çok tehlikeli bu. Çok tehlikeli bu. Abi ikidir aynı karakteri ölüyorum ya. Oğlum sen nereden buluyorsun? dokuz yükü varmış adamın. Nasıl ölmeyesin ya? Şöyle kutuyla başlayalım hemen. Sağda bir karakter var. Aha Mortis'miş. Tamam uzağa gitti. Korkarım abi. Mortis dedim mi ilk başta bir ürkütür beni her zaman ya. Belli o bir oraya gidiyor bir buraya. Gerçi ben onun içinden geçerdim de. Neyse kutuları toplayalım bakalım ama Sutu'ydu galiba o karakterin, evet. Ben oyunu bırakmaya yakın çıkmıştı o karakter. Sutu. Hop şu kutuyu da alalım, ziyan olmasın buluta. Aa. Dynamike'ım deme bana. Aa vallahi o. Nasıl bir tip lan bu? Aa zıplattı kendini. Ah be çocuğum ne yapıyorsun sen be ya? Sen ne yapan oradan öyle? Aa sabitledi beni vay terbiyesiz. Gidelim şunu da alalım. <laughs> Ölürsem hadi bakalım iyi bak. bir yedi yüz, bir sekiz yüz vuruyor maşallah. Ne vurdu? altı yük aldım. Artık bu maçı da kazanmam lazım.
Buralarda biri çıkabilir derken yukarıda bir kapışma var. Ya da yok. Ya var ya yok. Of of of. Of nasıl atıyor öyle. Sen ne yapıyorsun be? Klonu bıraktım. O klonla kapışırken bir ulti öldü ölüyorum. Yapma lan, ben keseceğim onu. Ben keseceğim onu. Tamam şuraya ah gördü beni. Yetmedi. Yalnız fena tutturuyor ha, helal olsun. İki tane atıyor bak yine güçlendi. Tamam bırakayım onlar orada yesinler birbirine. Ama seninden alınacak bir intikamım var. Kaçma lan. Hop ıskalı. Vallahi çok güzel. Müthiş tutturuyor ama. <laughs> Abi bu ne beceriksizlik. Attığımın hiçbiri tutmuyor. Yalnız yukarıdan bak, yukarısı çalı tehlikeli. Uzaklaşayım oradan. Aha gitti. Allah hepsi gitti. Vallahi birbirine hop onu kesti. Ben de bunu keseyim. Oğlum adamın ölüsünü kesemiyorum ya. Şey kafası karıştı şu an. Kafa karıştı. Kafa karıştı, ikisini de aldım. Üç kişi kalmış. Yalnız on yükleyeyim. Bu maçı alamazsam çok fena. <laughs> Çok fena olacak. Aa. Ya Dynam. O Leon muydu o da? Aa dönüyor. Gelme, gelme. Gelme, keseceğim, kesmeyeyim. Bıraktım seni. Yapma, ölecek. Ölme. Vaa! Çıldırdım, dayanamıyorum. Ah. <laughs> Tamam lan, gitme be. Gitme, iyiydik. Daha karpuz kesseydik. Nereye gidiyorsun? Gitti. Vallahi gitti. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olarak bu yeni kanala destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.